Merhaba arkadaşlar. Yeni bir kümes videosuyla daha beraberiz. Önce şunu göstereyim. Hünkârı yavrusu yeme vurmaya çalışıyor. Yeme inmiş. Bu saatten sonra artık biraz özverili olması lazım. Şöyle video genel durumunu bir çekelim. Sonra tek tek yavru varsa onlara bakalım. Ay maşallah. Burada bir tane yavrumuz var. Tek bakıttım buna. Sen de mi çıktı? Ay maşallah. Ay, ay maşallah. Ay maşallah. Bu da çıktı. Bu da bakıcı olarak kullanacağız. Bunu da tek. Demek daha çıkmadı mı? Tamam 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 dostum. Sen yumurtladın mı? Evet. Ay maşallah. Şimdi bunlar bazılarını evet biraz olmuş. Yakındır onu da. Sonra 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 size bakabilir miyim? Sizinkiler de tamam. Sen ikiledin mi yumurtayı? Tamam. Sen ne durumdasın? Ha? Bakayım dur bakayım. Evet. Sen ne yapıyorsun? Yine olmadık yere yumurtladın değil mi? Ah sen ah ah ah. Hiç olmadık yere yumurtladın. Yatıyor bunlar. Maşallah. Kümes. Bunun altında bir tane yavru var galiba, yavaş. Buraya yumurta yatıyor. Burada yavru var. Bunlar zaten yavrular. Şu büyüdü maşallah. Şu büyüdü. Şu büyüdü. Bunlar yumurtladı. Bunun altından da çekeceğim yumurtayı. Plastiğe yatıracağım sonra biraz. Bunları eşe attım. Burayı temizliğini yaptım. Diğer taraf kaldı. Bunun altından yavru çıkmayınca bir yavru kaydırdım. Maşallah bu da iyi bakıyor. Yavrumuzdan, bakıcıların yavrusundan burada var. Sonra bir hünkârı yavrumuz burada var. Bir posta yavrusu orada var. Bunun altına yumurta çekeceğiz. Şu var. Oradaki var, bakıyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sana bakacağım. Kendi yumurtası herhalde. Burada iki tane yumurtaya yatıyor. Senin durumun ne? Sen plastiğe yatıyorsun. Evet. Senin durumun ne? Ay maşallah. Oo. Yumurtlayan yumurtlayana. Hanginizin ne yumurtası? Bunlar da küçükler. Ay maşallah. Beyazlarımız. Şimdi şurada inşallah. Dur yavaş. Sürpriz geçmeriz. Sürprize daha doğrusu. Bunun keçesini değiştireyim. Ulan bak bunun kafasına vurmuşlar. Mamamız büyüyor. Hanginiz korktunuz öyle? Bak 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 yapıyorsunuz. Lan keçeleri değişecek. Şunun keçesini değiştireyim. Durumlar böyle arkadaşlar. Şimdi bakıcı olarak erkek ona bir dişi bulacağız. Kümesin genel durumu iyi. Şunlarla da şimdi yavrulara takviye yapacağım. Onun haricinde kümesin şu anda düzeni iyi. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.